Evet arkadaşlar, bugün İbrahim Kerem çok hasta oldu. Ateşi çıktı. Tabii ki ateşi niye çıktı biliyor musunuz? Çok dondurma yedi. Annesinin sözünü hiç dinlemedi. Dondur bakar mısınız? Koltukta böyle yatıyor. İbrahim Kerem. İbrahim Kerem bakar mısın anneciğim? Ateşin var mı annem? Bakalım mı? Ölçelim mi ateşini?
Ölçelim.
Tamam annem, bakalım bir ateşi. Oo, ateşin var annem senin. Şimdi biz İbrahim Kerem'i bugün doktora götürdük. Doktor bakar mısınız? Buraya şuruplarını verdi. Şimdi İbrahim Kerem bu şuruplarını içecek, iyileşecek. Değil mi anneciğim? Önce ateşini bir ölçelim. Evet. Yat bakalım anneciğim. Burada derecemiz var. Basalım bakalım dereceye. Evet.
O milyon oldu gerçekten. Çok hastayım.
Evet. Koltuğun altını aç anneciğim. Dur, koltuğun altına koyalım paşam şöyle. Dur, şurasını çözelim. İbrahim Kerem çok dondurma yedi çocuklar. O yüzden dur anneciğim dur. Hı. Evet, kaldır kolunu anneciğim. Koltuğun altını kaldır. Hı. Evet çocuklar. İbrahim Kerem'in şimdi koltuğun altına ateş ölçeri koyuyoruz. Evet. Kapat annem biraz. Bu biraz duracak, ötecek, tamam mı anneciğim? Öttükten sonra ateşinin kaç olduğuna bakacağız. Şimdi şuruplarını içelim mi istersen? Doktorun verdiği şurupları içelim mi paşam?
Önce burama ölçmemiz gerekiyor.
Önce tamam, önce oranını ölçmemiz gerekiyormuş. O zaman o bip deyince bakacağız ateşine, tamam mı? Ses geldi mi? Gelmedi mi? Ya bakar mısınız, İbrahim Kerem'in hiç hali yok çocuklar. Ayağa kalkacak hali kalmadı benim annemin ya. Çok hasta oldu. Hiç bugün oyuncaklarıyla oynamadı. Kolları ağrıyormuş, bacakları ağrıyormuş. Neren ağrıyor annem? Söyle bakalım. Bacakların başka? Karnın. Karnın mı ağrıyor? Başka?
Anne.
Efendim?
Buram da ağrıyor. Şişmiş, şişmiş.
Ayakları şişmiş çocuklar. Tamam, şimdi derecemize bakalım anneciğim. Öttü. Dur bakalım. 38'miş deri aşkım ateşin. Şimdi ne yapacağız biliyor musun paşam? Şurupları içeceğiz, tamam mı? Önce çalkalayalım şuruplarımızı. Çalkaladıktan sonra içeceğiz. Kaşık var annem. Ben sana katacağım. Evet çocuklar. İbrahim Kerem şuruplarını içecek şimdi. İçmesi iyileşemez değil mi anneciğim? Kalk anneciğim hadi.
Bak bak.
Tamam. Bakın efendim.
Var.
Evet, şuruplarını içiyor. Evet. İyileşince tekrar oyuncaklarıyla oynayacak değil mi benim anneciğim? Aferin. Tamam.
Evet.
Şimdi turuncu şuruptan.
Şimdi de turuncu şuruptan vereceğiz. Ama turuncu şurubu az vereceğiz, tamam mı anneciğim? Çünkü doktor ondan az ver dedi. Bakın burada bir de turuncu şurubu var İbrahim Kerem'in. Onu çok seviyor İbrahim Kerem. Tamam. Aferin anneme. İyileşince tekrar oyuncaklarıyla oynayacak değil mi anneciğim? Çok hasta oldu benim oğlum ya. Çok. Hadi yat anneciğim, biraz şuraya uzan. Hı. Bakalım bir. Evet çocuklar, ateşi birazcık düşmüş bence. Bay bay arkadaşlar. Hoşça kalın.
Evet.
İbrahim Kerem'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet.